Eskisi kadar özlemiyorum seni ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda. Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum, biraz kırgın, biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama iyiyim der yamalalım derim. Tedirginim aslında seni unutuyor olmak. Hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde, ara sıra geliyorsun aklıma, bana ne diyorum, benim derdim yeter bana, bana ne. Alıştın mı yokluğuna, vaz mı geçiyorum varlığına, tedirginim aslında, ya başkasını seversen, inan o zaman seni hayatım boyunca affetmem, affetmem.